Yılan ol bakayım abine.
Soran seyircimiz var.
Hangi bastın? Ray Allen'ı, Paul Pierce.
Boka bastın.
Çok mu komik?
Zaten bir de gösteriyor ki. Değil mi ya? Hata yapmam ki oğlum ben bunda. Bunda hata yapıyorsan oyunu oynama zaten kardeşim. Tek yapman gereken... Bunda hata yapıyorsan oyunu oynama zaten kardeşim. Üniversitede bir İngilizce hocası vardı. Hoca... Ateş yani bu arada söyleyeyim. Dul bir bayandı kendisi. Bu bilgileri niye verdim bilmiyorum ama çok sevdiğim bir hocaydı yani. Yanlış anlamayın.
Neyse yayın nereye koyuyor?
Yanlış anlama. Hayvan, hayvan, hayvan. Puh. Kanka kadın ya şimdi şeyi beni biliyor tamam mı? Derste bir tek İngilizce'de kaldıran benim. Yanlış anlama. Hayvan, hayvan, hayvan. Puh. Şey parmak kaldıran. Hoş geldin. Abi Minecraft oyunu ya. Of, Minecraft isteyen kaç kişiyiz chatte? Görelim lan mık. Lux diyorum.
O bana karışamaz asla.
Ya ben şu anlamda evet.
Allah Allah, sen kimsin amına koyayım ya? Sadrazamın sol taşlağı mısın?
Gözlere falan baksana aynı sen. <laughs> Bir ara üçe de vurdurdun ya saçları. Aynı sen vallahi. Yalan mı arkadaşlar? Aynı mirket lan.
Aha bak.
Bak bak.
Muratcan Ömer ben. Muratcan uzun ya.
Hayır. Hı, aynen. Şu gitar çalan sensin.
Sakso çalan saksafon çalan Ömer, pardon. O Ömer. Bu da Erdem. <laughs> İsa.
Hadi.
Pasla pasla bak pasla pasla.
Abi bastım be.
Soğuk. 25 ve hadi.
Yavaş lan yavaş.
Açtık kanka. At götümüze giriyor lan. Götümüze sok.
Aldım o sözü aldım. Ver lan o götü. Önce sizinkileri istiyorum.
Aynen dolaptan çıkar bakayım terlileri.
Ver bir daha atayım ver. Ver bakayım, direkt soktum.
Bunu at. Ben açar SS atarım.
Aha.
Götünü.
Ha.
Bir dakika tam cümle bir dakika tam cümleyi kur şimdi ben de heveslendim.
Açar Twitter'a SS atarım.
Kuru götünü görmem lazım bir saniye.
Abi Ömer'in götünü Twitter'da görmek için şut atacaksın Muratcan.
Oğlum, bot var, bot,
Topu ver, topu ver bana. Şey Court Conqueror'daki gibi yapalım. Hah. Allah'ım. Hadi Allah'ım, hadi Allah'ım. Let's go! Göt, göt, göt.
Buna da
kalkma be. Buna da kalkma be. Önümüzde adamlar var. Gir abi suya.
İnanılmaz.
Çalıştırmayacaklarmış bizi tarla başında hiçbirimizi.
Yarrağımı yerler yarrağımı.
Dostlar gözler yolumu, ah be kardeş neredesin? İş business yok promosyon, bak şimdi ne haldesin? Şöhret sana düşüşler, maazallah göstermesin. Nereden geldiğin belli sen, maşallah bizlerdensin.